Kul Allah deyince onun için her şeyin bitmesi gerekir. Bu sadece bir sefer Allah demek değildir. Bir sefer Allah deyince her zerresinin Allah demesi lazım. Diyor mu? Diyor. Ürperiyor. Her zerresi Allah diyor. Belki her zerresi Allah demeyen hiçbir kardeşimiz de yoktur. Sonra kendini perdeliyor, o ayrı şey. Ona alışacak. Her zerresi Allah diyecek. Neyi görürse görsün, orada Allah'ın güzelliğini, kudretini görecek, rahmetini görecek. Mülkün malikini, sahibini görecek, melikini görecek, onu idare edeni görecek. Tabii ki önce kendinde görecek, kendini öyle bilecek, anlayacak. Yani abd olacak, aşık olacak, aşk olacak. Allah'ın sevdiği maşuk olacak. Aşk insanı maşuk yapar. Evet. Önce maşuktur, maşukluğundan haberi yok. Çünkü seven Allah'tır. Sevgilidir. Kendini perdeliyor, unutuyor. Sonra kendine gelir, Rabbine döner, iman eder, sevdiğini zanneder, yine o seviyor. Onun sevgisi kulun gönlünde aksettikçe sevdiğini zannediyor, yine o seviyor. O sadece bunu tadıyor. Bunu yaşıyor, sevdiğini zannediyor, yine Allah onu seviyor. Sahibi Rabbi onu seviyor. Sevdiğini anlamış ve tatmış oluyor. İşte bu sevgi, bu aşk, bu imanla Hazreti insan oluyor. Perdeleyince de karanlıkta, zulümatta kalıyor. O zaman kolaydır. Bu iş hiç zor değilmiş, kulluk zor değilmiş. Bütün mesele ben demekten kurtulup Allah demekmiş. Rabbim böyle seviyor, böyle istiyor, ben de gerekeni yaparım demekmiş, diyebilmekmiş. İnşallah söylüyoruz, inşallah yapıyoruz.